Külliyenin yeri yanlış. Emin Varol, Bodrum Gündem yazıları. Bodrum Kaymakamlığı'nın Bodrum.gov.tr İslam Tanıtım Merkezi adresine girerseniz tüm detayları öğrenebilirsiniz. Bodrum İslam Tanıtma Merkezi'nden söz ediyorum. Diyanet İşleri işini biliyor. Külliye için Yarımada'nın en güzel turizm alanı olan Kargı Koyu'nu seçmiş. Diyanet'e İslam Tanıtım Merkezi için İslamhaneler Bölgesi önerildi. İslamhaneler ismi İslam dinini çağrıştırdığı için daha da uygundu. Ancak Diyanet İşleri hayır dedi. Külliyenin deniz kenarında olması konusunda ısrar etti. İstediğini de aldı. Peki Bodrum İslam Tanıtma Merkezi tamamlandığında bu turizm beldesinde neler yapacak? Bodrum Müftülüğü'nün tanıtımından aktarıyorum. Lokma, gözleme, mantı, yaprak sarma gibi geleneksel lezzetlerimizin yapımını yabancı misafirlerimize öğretmek, Türk mutfağının tanıtımını yapmak, geleneksel ikramları bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır sözüyle sunmak. Yerli, yabancı kişi veya gruplara İslam dininin tanıtımını yapmak. Dini tasavvuf etkinlikleri düzenlemek, Kur'an kursları, sema törenleri, Osmanlı ve Türk geceleri yapmak. İslam Kültür Merkezi ile ilgili tartışmalar 7 yıl önce başladı. Bodrum Belediyesi, Bodrumlular ve sivil toplum kuruluşları yapımına karşı çıktı. Bodrum Kent Konseyi imza topladı. TMMOB Şehir Plancıları Odası İdare Mahkemesi'ne dava açtı. Bodrum Belediyesi yöresel mimari ve çevre yapılaşma özelliklerini taşımadığı için inşaatın yapımına izin vermedi. Sonunda proje mahkemelik oldu. Ancak tüm davaları Diyanet kazandı. Belediye işlerine el atmak için oluşturulan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı inşaat ruhsatını Diyanet'e verdi. Birkaç gün önce de kazma vurularak külliyenin yapımına resmen başlandı. Bir süre önce Ankara'ya gelen Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'a bu konuyu sordum. Konuştuğumuz sırada henüz inşaat başlamamıştı. Başkan Aras, cami yapmak için yola çıkıldığını, sonradan işin büyütüldüğünü ve projenin İslam Tanıtma Merkezi haline dönüştürüldüğünü anlattı. Cami ihtiyacımız varsa yapalım. Orada bir cami yapılmasına ben teklif ettim. O bölgede bir ibadet yeri yok. Yazın çok gelen oluyor. Onların da ibadete ihtiyacı oluyor. Başkan, İslam Tanıtma Merkezi'nin yerinin yanlış olduğunu da hatırlattı. Yeri doğru değil. Her şeyi deniz kenarına yapamayız. Kıyılarda büyük bir yapılaşma baskımız var. Orası turistik bir bölge, turistik tesisler ve işletmeler var. Başkan Aras, külliye için alternatif olarak İslamhaneler Köyü'nü gösterdi. Bizim İslamhaneleri adlı bir köyümüz var. Köyün ismiyle İslam Tanıtma Merkezi çok da güzel örtüşür. Eğer bir kültür merkezi yapılacaksa İslamhanelerinde yapılması daha doğru olur. O bölgeye de büyük değer katar. Orada ben bir yer gösteririm. Hazine arazileri de var.
Bütün bu tepkilere rağmen külliye inşaatı başladı. Ancak bu merkezle ilgili daha çok haber ve yazı yazacakmışız gibi geliyor.